Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız şükür olsun. İyiyim. Evlerimizi toparladık, karnımızı doyurduk. Saat iki mi üç mü? Arkadaşlar saat üçe geldi. Ramazan'ın tatlı iştahı arttı. Annem annem tatlı yap, Aliye kek dedi ama ben ona farklı bir tatlı yapacağım. İnşallah siz de beğenerek izlersiniz canlarım. Supangleli tavuk göğsü yapacağım. Hafif ve çok güzel oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle malzemelerimi göstereyim size. Şeyimi yaklaştırayım. Tripodumu. Şöyle tenceremin içine yarım paket margarinimi koydum arkadaşlar. Hemen bu erisin. Şöyle bir su bardağı suyumuz var. Bunun ikisini güzelce kavuracak canlar. Yağımız eridi. Hemen şöyle unumu kısık ayarda kıstım şeyim altına, ocağım altına arkadaşlar. Unun kokusu güzelce çıkana kadar güzelce kavuracak. beş dakika falan kısık ayarda arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı çevire çevire. Zaten unun kokusu gittiği zaman şöyle unun şeyi altı kavruldukça beyazlaşıyor arkadaşlar hamurumuz içindeki. Böyle güzelce çevire çevire. Ben bunu önceden çok yapıyordum canlar. İçine fındık parçaları koyup yuvarlıyorduk. Ona da aynı kavurması böyle ama onun ismi de farklıydı. İsmi farklıydı. O da çok güzel oluyordu. Onu Sümeyye'm yapıyordu. Padişah sarması mıydı vallahi öyle bir şeydi onun ismi de, o da farklıydı. Görüntüsü farklıydı onun da. Hemen şöyle sütümü de hazırlayayım arkadaşlar.
Bir litre sütümüz var. Hemen şöyle e, iki parmağı eksik şekerimiz var yine bir su bardağı. Görüyorsunuz arkadaşlar, beyazlıyor iç tarafı. Unum çok güzel kavruldu. Hemen şöyle sütümü yavaş yavaş ilave ederek bir litre sütümüzü hepsini boşalttım arkadaşlar. Bunu güzelce karıştıracağım. İçindeki toparçıklar o zaten şimdi geçer. Süt ısındıkça arkadaşlar. Hemen o kaşığımı alıp içinden çırpıcımla <coughs> güzelce karıştıracağım canlar. Kaynayana kadar böyle karıştıracağım. Evet canlarım, kremam kaynamaya başladı. Hemen şöyle şekeri döktüm. Şekerle beraber karıştıracağım. Şeker erisin arkadaşlar güzelce. Altına kıstım.
Ne?
Merhaba gel. <laughs> Selam ver arkadaşlarıma. Gerçi gözükmüyor ama. Gözükmek ister misin? Konuş, açtım senin için bak.
Anne, o krem şanti zannediyordum ben.
He. Krem şanti bu krema. Dur şöyle.
Tamam, o kaynadı. Şeker erisin diye bekliyorum ben.
Anne.
Annem.
Soğuyunca biraz haber ver.
Tamam, daha bu bitmedi.
Tadına bak.
Önce soğuması lazım anneciğim.
Tadına bak.
Tamam. Evet arkadaşlar, kremamız hazır.
Oyun oynayabilir miyim? Ha?
Oyna. Hemen ocağımızdan ocağımı kapatıyorum. Bu tarafa aldım tenceremi. Şöyle bir tepsi vanilim var arkadaşlar. Onu da ilave ettim. Hemen şöyle mikserimle arkadaşlar çırpacağım. Arkadaşlar şöyle cam tepsime de suyu koydum yapışmasın diye altını şöyle güzelce suladım. Bunu döküyorum hemen. Boşalttım. Hemen şöyle tepsimin içine güzelce boşalttım arkadaşlar. İnmediği için hemen şöyle kendime doğru çevirdim. Hemen şu olmayan kısımlarını şöyle güzelce düzleyip arkadaşlar. Bu oda sıcaklığına geldiği zaman arkadaşlar dolaba atacağım. Dolabımda soğumaya bekleyeceğim çünkü ben de üzerinin öbür kremasını yapacağım. Her tarafı eşit oldu.
Şöyle sallayınca da düzleşir. Şimdi ben bunu bırakacağım. Oda sıcaklığında soğuyacak biraz daha. Evet arkadaşlar, şimdi supangleli için iki buçuk su bardağı sütümüzü koydum. Şöyle bir fincan şekerimiz var. Hemen ocağımın altını yakıyorum arkadaşlar. Niye yanmadı bu? <laughs> ee, evet canlarım. Supanglelisi için iki buçuk su bardağı sütümüzü koydum. Şununla da içine hemen atıverdim arkadaşlar videoyu çekmeden. <laughs> Bununla da bir tane şeker koydum, toz şeker. Şöyle bir bardak, bir bardak diyorum, bir kaşık nişastamız var. Yine bir kaşık unumuz. İki kaşık kakaomuz var. Şöyle canlar. Bunu hemen altını açıp karıştırmaya başlıyorum. Güzelce kaynayana kadar karıştıracak arkadaşlar. Aslında ben böyle şeyler kaşıkla değil de şöyle çırpıcıyla daha güzel oluyor. En azından içindeki şu topur, tomurcuklar olmuyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde karıştırdım mı kenarlarımı şöyle alarak güzelce güzelce böyle karıştıracak canlar kaynayana kadar.
Kaynamak üzere arkadaşlar. Kaynamaya başladı canlar. Hemen şöyle bir kırk elli grama yakın çikolatamız var. Onu da hemen içerisine boşalttım arkadaşlar. Normalde bitter çikolata konuyor bunun için ama e, Ramazan sevmediği için ben normal sütlü çikolata koydum. İsteyen istediği tercihte kullanabilir çikolata hakkını. Evet canlar, bu pişti. Gayet de güzel kaynadı. Hemen şöyle altını kapatıp ben yine bunu robotta çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altını kapattım ocağımın. Hemen şöyle çırpıcımı içinden alıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, bir çay bardağı suyum var, soğuk su. Bunu hemen döküyorum içine. Şöyle mikserimle güzelce her tarafını çırpıyorum arkadaşlar. Hemen şuradan bir kaşık alıp arkadaşlar şu kenarların içine alarak şöyle güzelce.
Bu da oldu arkadaşlar. Hemen şöyle bu tarafa aldım. Telefonum arkadaşlar. Şu şekilde size göstererek her tarafını oval bir şekilde eşit parça halinde güzelce yayacak şöyle. Çikolata kokusu çok güzel geldi arkadaşlar. Hemen şu geri kalanını da gene kaşık yardımıyla içine dökeceğim. İsraf olmasın arkadaşlar. Bayağı tencerenin altında kalıyor böyle şeyler. Şu olmayan gelmeyen yerlerinde şöyle kaşığımıza çekecek. Bunu da hemen dolabıma göndereceğim arkadaşlar. Soğusun. Ondan sonra üstünü süsleme aşamasına geçeceğim. Evet canlarım, tatlımız hazır. Hemen şöyle arkadaşlar üzerini kakao ile süsleyeceğim. Her tarafına eşit şekilde. Bir elek almadım. <laughs> Elek olmadığı için şöyle bir boşluk tuzluğum vardı. Ona koydum arkadaşlar. O da hemen ağzı küçük olduğu için tıkanıyor. Evet canlarım, süslememizi de yaptık. Biraz yerine değdi, biraz yerine değmedi ama yine güzel oldu. Hemen şöyle test yapalım arkadaşlar. Hmm. Çok güzel, hafif olmuş arkadaşlar. Gerçekten enfes. Tadı mükemmel. İnşallah beğenerek yaparsınız canlarım. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın.